Elimi beş yerinden dağladı beş parmağın. Bağrımda dayanmadık bir yer bırakmadan git. Bir yarın göçtüğünü, çöktüğünü bir dağın görmemek istiyorsan ardına bakmadan git. Yavrusunun yoluna dalan bir dol bakışı andırıyor ışıksız evinde pencereler. Biraz yeşermek için beklesin artık kışı. Çağlayansız yamaçlar, suyu dinmiş dereler. Bir sarı yaprak gibi düştü gönlüm yoluna. Bu ulu gözlerimden geçmediğin gün olmaz. Benim kadar titremez hiçbir bir yiğit oğluna, hiç bir ana, kızına bu kadar düşkün olmaz. Bin fersahtan duyarım kimle gülüştüğünü. Alnından öz kardeşin öpse ben erkilirim. Değil yalnız ardına kimlerin düştüğünü, kimlerin rüyasına girdiğini bilirim. Gözlerime gün gibi kamaştıran yüzünü daha candan görürüm senden uzaklaşınca. Sararırsın dönüşte görünce öksüzünü. Bir gelinlik kız olur aşkın sen yaşınca. Elimi beş yerinden dağladı beş parmağın. Bağrımda dayanmadık bir yer bırakmadan git. Bir yarın göçtüğünü, çöktüğünü bir dağın görmemek istiyorsan ardına bakmadan git.